Merakla beklenen ve çok büyük olayların patlayacağı müthiş sırların açığa çıkacağı 100. bölüm geldi çattı. Herkesin merakla beklediği Cumali amca 100. bölümde sahne alıyor. Peki Cumali amca için görüşülen bomba isim kim? Cengiz Erdenet Yamacı köşeye sıkıştırdı fakat Yamacı müthiş planı Cengiz'i şaşkına uğratacak. Nehir'in gizemli hikayesine giriş yapıldı ve bu hikayedeki ilginç bağlantılar ne olacak? 100. bölümde herkesi şaşkına çevirecek Nedim Yamaç senaryosundan tutun, Çağatay'ın yapacağı hamleler ve büyük sırla ilgili konular bölüme damgasını vuracak. Bunun yanı sıra Çukur'da bitmek bilmeyen vedalara bir yenileri daha ekleniyor. Tüm bunlardan ve daha fazlasından birazdan bahsedeceğiz. Şimdi hemen videoya geçelim. İlk olarak geçtiğimiz bölümün son sahnesiyle başlayalım. Yamaç her ne kadar sözünü tutup Erdenetlerin düşmanını yani Nedimleri ifşa etse de Cengiz Erdenet zaten tüm bunların farkında ve hatta Cumali amcayı bile biliyor. Fakat şu an Cengiz Erdenet'in asıl derdi Arık Böke'yi Cumali'nin öldürmüş olması. Buna dayanarak cezayı tüm Koçovalıları kesmeye kalktı. Gücünü göstererek tüm aileyi takip altına aldı ve kolay bir şekilde öldürebileceğini Yamaç'a gösterdi. Bir kez daha ailesiyle ve sevdikleriyle sınanan Yamaç bu defa mevzuya hazırlıklı geldi. Evet, Cengiz Erdenet çok zeki ama Yamaç da bir o kadar zeki karakter. Hatta kravatındaki dinleme cihazını bile çözerek Cengiz'e zekasını bir kez daha kanıtladı. Peki son sahnede neler olacak? Elbette Cengiz Erdenet hiç kimsenin kılına bile zarar veremeyecek. Çünkü Yamaç ve Vartolu'nun ince hamlesi Cengiz'in elini kolunu bağlayacak. Şimdi sizi geçtiğimiz bölümdeki şu iki sahneye götürelim. Birincisi, Olga Yamaç'la işbirliği yapmak istedi ve Ögeday'ın ölmesini istemişti. İkincisi, Vartolu harekete geçerek Metin, Aliço ve Meke'yi toplayıp onlara kritik bir görev verdi. Fakat o görevin ne olduğu ve sonrasında yaşananlar bize gösterilmedi. İşte bu kritik görev Cengiz Erdenet'in en büyük oğlu olan Ögeday'ın kaçırılmasıydı. Olga bir bakıma Yamaç'ın gözünü açtı ve bu senaryo ile ilgili sinyali bizlere vermiş oldu. Yamaç Cengiz'e karşı koz olarak kullanmak için Vartolu'dan Ögeday'ın kaçırılmasını istedi ve Vartolu da Metin, Meke ve Aliço'yu devreye sokarak bu planı başarıyla uyguladı. İşte tam bu noktada Yamaç Cengiz Erdenet'e Ögeday'ın kendi elinde olduğunu ve ailesinden birine zarar vermesi durumunda onu öldüreceğini söyleyecek. Elbette bir oğlunu kaybeden Cengiz en büyük oğlunu da kaybetmeyi göze alamayacak ve hiç kimseye zarar veremeyecek. Şimdi gelelim bir diğer bomba mevzuya. Cumali amca bombasına geçmeden önce kısaca şunu da belirtelim. Erdenetler artık durmayacak. Tüm kozlarını oynamaya başlayacaklar. Buna ilk olarak Çağatay dahil olacak. Çağatay bir şekilde Remzi'nin çukura sızmasını ve bu konuda Akın'ı kullanmasını istemişti. Yine kıvrak zekasını göstererek Koçovalıları zor durumda bırakacak olan Çağatay bu defa eskisine göre daha sert bir tavır alacak ve hamlelerini teker teker uygulamaya başlayacak. Bu arada Çağatay bu defa çukura kısa süreliğine veya konuk oyuncu olarak gelmedi. Dizide uzunca bir süre kalmaya devam edecek. Evet, Çağatay ve Cengiz Çukur'u ve Koçovalıları çok zor duruma düşürecek hamlelerine devam ederken nihayet 100. bölümde herkesin merakla beklediği Cumali amca sahneye çıkacak ve tüm sırlar ortaya dökülecek. Yamaç ve Nedim'in kritik sahneleri devam edecek. Cumali Nedim'i düşmanımın düşmanı dostumdur diyerek yanına almıştı ve ondan bilgi almak için uğraşacak.
Artık ifşa olan Nedim ise başta Yamacı ve Koçovalıları herkesi şok edecek olan Cumali amcaya tamamen yaklaştırmış olacak. Önceki videolarda anlattıklarımızın birer birer çıktığına şahit olduk ve Cumali amcanın nasıl bir karakterde olacağını ve neler yapacağından bahsetmiştik. Konuyla ilgili paylaşımları Instagram üzerinden de yapmaya devam ediyoruz. Peki Cumali amca kim olacak? Çukurun başına geçecek olan bu kritik karakteri hangi tecrübeli isim canlandıracak? Bu konuyla ilgili bazı duyumlar var fakat henüz netleşmedi. Benim gönlüm Şener Şen olmasından yanaydı fakat bu kritik karakter için tecrübeli oyuncu Demir Karahan ile görüşmeler yapıldığı aldığımız duyumlar arasında. Hatta bu iddialar şimdiden sosyal medyada yayılmaya başladı. Fakat durum tam olarak netleşmedi. Resmi bir açıklama yapılmadı. Muhtemelen yeni bölüme kadar bu durum netleşir ve bizler de netleşir netleşmez Instagram'dan anlık olarak paylaşacağız. Evet dostlar, şimdi Cumali amca senaryosu ve Emre'nin Aliço'ya verdiği sır mektupla ilgili çok ilginç bağlantıya geçelim. Sonrasında ise Nehir'in gizemli senaryosundan ve diğer önemli gelişmelerden bahsedeceğiz. Şaşkına çeviren bir diğer olaya. Her fırsatta akıl hastanesinde takılan, tüm sevdiklerini kaybeden ve yamaçtan hamile kalan Nehir, meğer çok zengin ve köklü bir ailenin çocuğuymuş. Tüm ailesi yok olmuş ve belki de katledilmiştir. Bu konuda aklıma doğal olarak Erdenetler geliyor. Geçtiğimiz bölümde Cengiz Erdenet Yamaç'a 90'lı yıllarda kökünü kazıdığı bir aileden bahsetmişti. Tüm aileyi ortadan kaldırdığını ve ortada tek bir kişinin bile kalmadığını söylemişti. İşte Nehir'in gizemli hikayesinin ucu bu senaryoya dayanabilir. Bu sadece aklıma gelen bir ihtimal, kesinliği yok.
Nehir aileden geriye kalan tek kişi ve bunu kimse bilmiyordu. Hatta Nehir'in evi bize Cumali amcanın kaldığı villayı hatırlattı. Belli ki köklü ve zengin bir aileye sahipti. Evet, Nehir'in senaryosuna giriş yapıldı ve devamı gelecek. Hatta çok ilginç senaryolarla bağlantısı ortaya çıkacak. Öte yandan geçtiğimiz bölümde hiç göremediğimiz Efsun'un ise Çağatay'ın dönüşüyle sürpriz sahneleri olacak. Karnında Yamaç'ın çocuğunu taşıyor ve bu konudaki beklentimiz Efsun'un bu durumu Yamaç'a anlatması yönünde. Hep birlikte izleyip göreceğiz. Ögeday'ın vedasının çok yakın olduğunu söylemiştik. Arık Böke'den sonra Çağatay'ın devreye girmesi gibi Ögeday'dan sonra ise Kulkan'ın devreye girmesi beklenecek. Hatta üstüne bir de Ögeday'ın annesi Süreyya da ölürse işte o zaman çok deli bir Kulkan karakteri bizi bekliyor olacak. Bu olası bir ihtimal çünkü Süreyya ve Ögeday'dan nefret eden Olga bu konuda hamlelerini bir bir yapacak. Öte yandan Erdenetlerin tek düşmanı Koçoğulları ve Cumali amca değil. Artık Afgan Reşit Fazlullah da Erdenetlerin bir düşmanı oldu. Reşit Fazlullah bunu bizzat Cengiz'in yüzüne karşı söyledi. İskender için bir gün mutlaka geri döneceğim dedi. Fakat bu senaryo bir süreliğine askıda kalacak. Çünkü Afgan Reşit'i canlandıran Muhammed Cangören şu an Eşkıya Dünyaya Hükümdar Olmaz dizisinin kadrosunda. Vakti zamanı geldiğinde yeniden çukura giriş yaparak Erdenetlerin karşısında yer alacak. Şimdi gelelim Akın Remzi senaryosuyla Vartolu'nun ilginç sahnesine. Vartolu'nun önümüzdeki bölümde Fidan isimli bir karakterle sürpriz bir görüşmesi olacak. Bu görüşme elbette diziye yön verecek sahnelerden biri olacak. Vartolu'nun yapacağı planın çok ince bir parçası olacak. Öte yandan Vartolu'ya rest çeken Medet yine herkesi güldürmeye devam edecek. Bu ikilinin önümüzdeki bölümde yaşayacağı bir olay herkesi kahkahalara boğacak. Bu arada Kemal'le ilgili beklenen flashback sahneler ise önümüzdeki bölüme kaldı. Öte yandan Çukur'da izleyeceğimiz kritik senaryolardan biri de Akın ve Remzi arasında yaşanacak. Remzi Akın'a sarmaya başlayınca Akın bu durumdan fazlasıyla rahatsız oldu ve bize adeta eski Akın'ı hatırlatarak Remzi'yi öldürmek istedi. İlk seferinde Cumali yüzünden başarısız oldu. Bu nedenle ikinci kez görüşmeye gidiyor fakat bu defa silahlı bir şekilde. Fakat Cumali yine Akın'ı takip ediyordu ve bu konuyla ilgili aralarında ciddi bir gerilim yaşanacak. Önümüzdeki günlerde sürpriz bir video daha gelecek dostlar. Kaçırmamak için abone olup bildirimleri açmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın, hoşça kalın.